Uf canım ya, ben ne anlarım kafe işletmekten.
Ya olur mu öyle şey? Senin iş tecrüben var. Bak Nur Hayat'la Melahat de başladı burada çalışmaya.
Ya abla, Meloş'um, biz burada ne yapacağız? Böyle sabahtan akşama kadar masa mı temizleyeceğiz?
Ah baba ah. Neymiş? Evde boş boş oturuyormuşuz.
İyi de biz ne anlarız kafede çalışmaktan?
Şevket, bizim kızlar bundan sonra burada mı çalışacak?
Hı. Hı. Oğlum Azmi'nin ömrü hayatında yaptığı en mantıklı hareket.
<laughs> Rahat rahat görüşeceğiz yani bundan sonra.
Oh!
Ay, çok güzel.
<laughs> Uza uza uza.
Melis, benim gitmem lazım. Dükkanın bir sürü eksiği var. Markete gidiyorum.
T- t- tamam canım.
Aa, fırında kekler var. on beş dakika içinde çıkması lazım. Bak sakın unutma.
Ne? E, kekler mi? on beş dakika mı? Allah'ım saatim de yok.
Nerede kaldı bu kahvaltı ya?
Şuradaki çocuğu gördün mü? Ne kadar da yakışıklı.
Şöyle bir sevgilimiz olmadı ki.
Kızlar, karar verdiniz mi?
Bırak şimdi siparişi de şuradaki oturan adamı tanıyor musun?
Tanımıyorum, bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Aa, niye atarlandın ki canım? Hoşlanıyor musun ondan yoksa?
Saçmalama istersen. Hoşlanmak.
Gördün mü? Tutuldu. Tutuldu bak. Kıskançlığından eli ayağına girdi.
Saçmalamayı kes istersen. Siparişinizi alayım ben sizin.
Aa, niye bozuldun ki canım bu kadar? Sevmek suç mu? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O adam sana bakmaz. Bence yol yakınken geri dönsen. Üzülme sonra.
Sabır, sabır. Bak elimde kalacaksınız. Ben sizi yolcu edeyim. Hadi.
Aman senin kafende işimiz yok zaten bizim.
Pardon. Bir kahvaltı tabağı istedim ya. Bir tane kahvaltı tabağı sadece.
Patlama, getiriyorum.
İçine fare zehri falan koymayasın sakın. Yapar mı yapar. Şu Meczup Azmi Bey de beni bu kızla evlendirecek ya. Aman Allah göstermesin. Hah, geldi mi? Şöyle koyalım bunu. Şunu da alayım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Niye bizimkiler servis yapıyor?
Ne bileyim, ayar oldu.
Al.
Kafama atsaydın.
Yakında onu da yapacağım.
Hmm.
Azmi Bey, Azmi Bey. Azmi Bey cübbemi vermiş, öğlen namazı kıldıracağım Azmi Bey.
Ya ben nikah kıyacağım.
Öğlen namazı kıldıracağım Azmi Bey.
Gerçek imam benim.
Hop be Azmi Bey, hop. Azmi Bey.
Azmi!
Gerçek hoca benim.
Azmi Bey!
Azmi Bey geliyor. Azmi Bey geliyor, sakın.
Gerçek hoca benim.
Allah'ım.
Evlendireceğim onları. Evlendireceğim.
Baba?
Nerede onlar?
Kimler nerede baba?
Komiser Murat'la Zeynep kızım.
Ee, babacığım şey Zeynep marketin markete kadar gitti kafenin eksikleri için.
İşten kaytarmıyorsunuz değil mi?
Yok babacığım, Melis'e sorabilirsin istersen.
Melis nerede?
Buradayım Azmi Bey.
Ha, güzel. Güzel. Bana bakın, o iki serseri sizi rahatsız etmiyor artık değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Evet, söyleyin bakayım. Rahatsız ediyorlar mı yoksa?
Yok babacığım, e, olur mu öyle şey? Zaten onları uzun zamandır görmüyoruz biz.
İyi, iyi. Gözlerim üzerinizde, dikkat edin.
Azmi Bey, cübbeyi ver. Camide cemaat beni bekliyor.
Olur mu ya? Daha benim işim var. Bit bitmedi ki. Allah Allah. Anlamıyor musun? Benim işim var.
Ay, ay ya Azmi'ciğim sen gene mi imam oldun?
Eh, sultanım, e, evet. Ben onların nikahını kıyacağım. Evlendireceğim onları. Neden? Çünkü gerçek imam benim.
Ay Azmi'cim ya. Üf.
Etme eyleme. Azmi Bey, cübbeyi ver. Cemaat beni bekliyor. Kurban olayım sana.
Ya ben onların nikahını kıyacağım. Anlamıyor musun? Evlendireceğim onları ben.
Ya,
Neden? Çünkü gerçek imam benim. Gerçek imam benim.
ya Azmi'cim! Azmi!
Tehlike geçti mi?
Geçti geçti. Gitti Azmi Bey.
Ya biz ne yapacağız? Biz nasıl kurtulacağız bu adamdan ya?
Ya vallahi ben de bilmiyorum. Adam meczup, ne yapabiliriz ki?
Zorla bizi evlendirecek ya.
Ya öyle de bu işler zorla olmaz ki. Gönül işi bunlar.
E tabii zorla olmaz. İnsan gönlü olanla evlenir ya. Böyle bir şey olabilir mi?
E ben de onu söylüyorum. Zorla evlilik olmaz. Gönlün varsa evlenirsin. Bir dakika, bir dakika. Benim seninle gönlüm falan yok ha. Sakın onu çıkarma. Ne evleneceğim ben seninle?
Ya ne alakası var? Ben öyle demek istemedim.
Ha.
Bir dakika ya. Asıl benim seninle ne işim var be? Başka işim yok, seninle evleneceğim.
Tehlike geçti, çıkabilirsiniz.
Pişt, çıksanıza. Pişt.
Gitti mi? Ya kızım ne söylemiyorsunuz ya? Aşağıda kaldık öyle.
Belim tutuldu, belim belim.
Ne evleneceğim be senle? Tipine bak.
Ne evleneceğim, ne evleneceğim. Sen asıl kendi tipine bak be. Kezban.
Ayıp ya.
Allah Allah.
Evladım bu çiçekleri sevgiline ver. Gönlünü alırsın. Belli ki çok üzmüşsün.
Ne sevgilisi abla ya? O benim sevgilim değil.
Evladım al bu çiçekleri. Sevgilinin kalbini kırmışsın belli.
Yok istemiyorum.
Ablacığım yorma kendini. Bu Allah'ın cimrisi hayatına hangi kadına çiçek almıştır ki?
Ver abla şunu. Hepsini ver. Al şunu ablacığım. Teşekkür ederim. Ah sana çiçek. Ah. Ah tut. Belli ki hayatımda sana kimse çiçek falan almamış. Ah hepsi senin.
Belli ki sen hayatına kimseye çiçek vermemişsin.
Kardeşim bu Murat başkomiser var ya, kesin bu kıza yürüyor.
Aynı fikirdeyim. Lakin reddedilmemek için ağır abi gibi yapıyor.
Bence de. Ama Zeynep'in gözü abimde.
Allah aşkına abim bu kıza bakar mı? Siz söyleyin ya. Zaten bunlar birbirlerinden hoşlanıyor. Naz yapıyorlar.
Bence de, bence de, bence de. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yakında sevgili olur.
Kardeşim Kertenkele ile Zehra da böyleydi başta. Böyle bir kavga, hır, gür, ondan sonra bir sevdiler birbirlerini. Ne aşktı be. Ah be kardeşim. Neredesin be? Çık ortaya, çok özledim seni.